Kaan aşkım biraz kötüyüm, midem bulanıyor. Hastaneye mi gitsek?
Aşkım iyi misin? Tamam götürelim istersen seni. Ne oldu ki yediğim bir şey mi dokundu acaba?
Bilmiyorum Kaan'ıma gerçekten midem bulanıyor. Böyle başım dönüyor. Of ya, hemen hastaneye gitmemiz lazım. Efe burada bebek style'a baksın, biz de gidelim.
Ee, tamam tamam olur.
Ya abi ben de gelmek istiyorum. Bebek sana niye ben bakıyorum? Bana ne bana ne bana ne bana ne.
E, bebek style kim bakacak Efe?
Ya kaç yaşına geldi büyüdü artık otursun otur yere.
Valla kal işte kal başına bir şey gelir falan. Yani boşuna risk alamayız.
Ya of ya tamam ya. Of of bebek sana hadi. Sinirlendim sana ha.
Hadi Kaan gidelim aşkım. Of midem ya çok bulanıyor.
Bir şey soracağım. Senin bugün miden bulandı sadece daha önceden de bulandı mı?
Daha önceden de bulanıyordu ya. Kaan arabamız yok mu aşkım?
Allah.
Beni böyle yürütecek misin oraya kadar?
Ee, dur dur ben bir tane araba getireyim bekle.
Şuna bak ya, bir sürü arabamız var, beni yürütmeye çalışıyor. Arkadaşlar inanılır gibi değil gerçekten. İnanamıyorum. Kaan hadi aşkım, midem çok bulanıyor. Kötü oluyorum bak. Hızlı olman lazım.
Ee, tamam tamam. Arabanın anahtarını Efe saklamış mı ne yapmış bir şeyler yapmış onları arıyorum.
Of ya. Of sonunda Kaan, gerçekten bir arabayı yani getiremedin ya, şaka gibisin.
Ya aşkım ne yapayım valla Efe anahtarı saklamış. Allah Allah.
Ya Efe ara anahtarı niye saklasın Kaan ya, of.
Bilmiyorum zar zor buldum. Heh tamam geldik. Hadi bakalım.
Oo midem çok kötü ya, başım da ağrıyor. Doktor bey. Doktor bey. Çok kötüyüm.
Oo Melis Hanım hoş geldiniz, hoş geldiniz. Kaan Bey neyi var Melis Hanım'ın?
Ya valla bir süredir e, midesinin bulandığını söyledi. Şu anda da ateşi falan varmış. Başı ağrıyormuş. Valla ben bir şeyden şüpheleniyorum ama
Oo, bence hamile.
bence de hamile değil mi yani? Bir baksanıza.
Evet, bebek style yine mi geliyor yoksa? Yani bir test yap, bir test yapmamız lazım.
Yoksa.
Şöyle testler yapıyorum, yapıyorum. Ee, tamamdır. Ben şimdi bunları yolladım. İnternet üzerinden artık yollanıyor biliyor musunuz? Bana şimdi aşağıdan haber gelecek birazdan. Haber gelince ben de size cevaplayacağım yani.
Aa, hadi bak.
Ee, şimdi çocuk istiyoruz mu istemiyoruz mu yani?
Ee, yani olursa kötü olmaz ama ben bebek style bana yeterdi yani.
Aa, ikinci çocuk istemiyorsun yani Kaan'cığım. Öyle mi?
Yani olursa kötü olmaz ama yani bebek style dediğim gibi bana yeterdi.
Ee, Kaan'cığım test sonuçta bakalım. Hamile.
Allah mı?
Vallahi baba oluyorum bir kere.
Allah bana bir şeyler oluyor. Bana bir şeyler oluyor.
Ne oluyor?
Allah Allah.
Ah, bana bir şeyler oluyor Kaan, bayılıyorum.
Ya ikiniz de bayıldınız, kalkın. Kalkın kardeşim, kalkın. Allah Allah ya. Lan kalksana kalk. Karım burada.
Ay, oğlum çok kötü bir rüya gördüm valla.
Nereye yaslıyordun?
Valla okyanusun içine düşüyordum, düşüyordum rüyamda. Boğuluyordum.
Ay, hay şimdi senin okyanusuna başlayacağım yahu. Karın hamile diyorum sana. Ben birkaç tane bir şeyler yaptım, şu an mide bulantısı geçmiştir.
Tamam
Dikkatli yap yani, çocuğa dikkat et. Düş, düşürme, çünkü düşürme tehlikesi var.
tamam, tamam. Onlara dikkat ederiz. Nasıl tehlikesi var ya?
Evet, yani ikinci doğumlarda böyle şeylere rastlanabiliyor kancım.
Aa, tamam tamam dikkat ederiz o zaman. Ee, ilaçları nerede alalım?
Al bakalım, verdim ben sana şöyle. Ha, al.
Heh, tamamdır.
Aşkım ya. Of. Çok kötüyüm, karnım şiş. Ben de karnım niye şişiyor diyorum. Niye kilo alıyorum diyorum. Meğersem hamileymişim Kaan.
Neyse daha önceden yani anlayamadım mı? Şimdi mi oldu böyle anlamadım ki ben de.
Hiç düşünmedim ki Kaan'cım yani ben nereden bilebilirim böyle bir şey olacağını.
Allah sen de haklısın. Neyse bakalım. Şöyle parkımızı bir edelim. Ben senin ilaçlarını aldım.
İyi yapmışsın Kaan da keşke beni yukarıda bıraksaydın aşkım yani. Of ya. Beni buralardan çıkartıyorsun. Bir de ben can taşıyorum can.
Ama spor da yapman lazım yani. Yoksa nasıl sağlıklı olacaksın?
Of. Ay sporuna şimdi ya. Kaan, Efe nerede Kaan?
Al al sana bunu aldım.
Efe nerede Kaan?
Ee, bebek style burada. F, Efe olan var ya kesin oyun oynamaya gitmiştir bilgisayarla.
Çabuk git Kaan, onu getir buraya.
Tamam dur bakalım gidelim. Efe lan
Ya efendim abi efendim ne oluyor ya?
ne yapıyorsun sen burada eşya sıpası?
Oyun oynuyordum.
Ha? Oyun oynadın. Bebek style'e kim bakıyor?
<coughs> Abi aynı evdeyiz yani, bir şey olursa bana seslenecekti, ben de halledecektim ne istiyorsan yani.
Ya olaylar çok büyük Efe. Olaylar çok büyük.
Ee, ne oldu ki abi ya?
Sana bir tane kardeş geliyor.
Kardeş mi?
Yani amca olacaksın.
Yine mi amca olacağım? Ne ne ne?
<laughs> Evet.
Yine mi amca olacağım?
Evet.
Oo geliyor geliyor. Bebek style geliyor. El salla el salla. Junior style el salla.
Bebek style koyamayız bebeğin ismini. Yani zaten bebek style var.
Ha, ikinci, o zaman ikinci iki bak iki nokta bebek style nasıl?
O olmaz öyle. Ben diyecek her yerde neden ikinciyim diyecek.
iki sıfır bebek style.
Allah bilmiyorum. Melis'le konuşmak lazım bunu. Heh, Melis seni istiyordu.
Melis abla ne diyorsun?
Bir konuşun bakalım.
Hayır ya, ismini Savaş koyacağım.
Hayır! Koyamazsın. O İlayda'nın eski sevgilisinin ismi.
Ya aşkım Savaş olmaz o İlayda'nın eski sevgilisinin ismi yani olmaz o çok sinirli bir şey.
Olmaz. O ismi sevmiyoruz.
Of ya, kendi çocuğuma bile isim koydurmuyorsunuz Kaan. Ee,
Ya aşkım Savaş hariç istediğini koy yani.
o zaman Junior Style olsun.
E, tamam o olur bak o olur.
Ha, bu da İngilizce yani. Biri Türkçe, biri İngilizce. Anlayın, anladın mı abi?
Anladım anladım. Vallahi hadi bakalım çok heyecanlandım ben ya.
Çaktı mı köfteyi? Ey abi ya abi ben bu çocuklarla uğraşmak hiç istemiyordum şimdi. Yani şu, bundan bir tane daha mı buraya doğacak?
Evet. Hem de belki de kız doğar.
Aa, harbi harbiden kız olabilir belki de. Aa, kız çocuğun olsa ne garip olur abi.
<laughs> Değil mi? Ama bunu ilayda gibi yapmayalım yani. Bunu düzgün böyle eğitiriz, büyütürüz.
Evet evet İlayda gibi olmasın.
Mis gibi çocuk olur.
İlayda'ya da yaklaştırmayız.
Evet evet. İlayda yani güvenlik önlemi gibi bir şey.
Yani abi kız kardeşim ada gibi olur değil mi?
Çok tehlikeli. Yani onun gibi olabilir.
O sakin sessiz bir yani kız kardeş. O bir şey yapmıyor. Ya asıl yapılan şey İlayda.
Evet evet.
İlayda her şeyi yapıyor.
Allah sürekli yaramazlıklar falan bıktık ya.
Evet abi evet. Abi benim çok çişim geldi. Çabuk çişimi yapmaya gidiyorum. Hop. Ah.
Kaan'la görüşmek istiyorum, tamam mı? Kaan'la görüşeceğim.
Ee, görüşemezsiniz hanımefendi, görüşemezsiniz. Ee, Kaan Bey şu an müsait değil.
Ben Kaan'ın eski sevgilisiyim. Görüşmek istiyorum ya. Allah, açıyorum kapıyı.
Durun hanımefendi.
Aa, Fatma sen burada ne işin var?
Kaan, beni hamile bırakıp kaçtı.
Lan ne hamilesi ne diyorsun sen?
Sen ne diyorsun asıl? Ben hamileyim. Ben ne yapacağım?
Ya imkansız ama öyle olması yani öyle olamaz.
Çık şuradan be. Sen, sen Kaan'ın k- kocası mı, karısı mısın? Evet karısıyım. Sen kimsin? Ben, ben Kaan'ın çocuğunu taşıyan kişiyim.
Sen hayır öyle bir şey mümkün olamaz bu arada.
Kaan, bu kız ne diyor Kaan?
Ya aşkım bu kızın ismi Fatma. Eskiden sevgilimdi ama yani öyle bir şey olamaz. İmkanı yok.
Aynen, aynen yalancı hain seni. Puh!
Ya sen yalan söylüyorsun. Öyle bir şey olamaz diyorum sana. Allah Allah biz bununla el ele tutuştuk maksimum ya.
Abo! Neler neler oldu. Abi sen ne yaptın? Yoksa bir tane daha mı bebek style istiyorsun?
Ya oğlum saçma ama ben diyorum ya o kızla maksimum el ele tutuştum ben ya.
Ee, Melis abla.
Yalan söylüyor.
Abişim yalan söyleyecek birisi değil. Ben ona kefilim.
Ben ben bilmiyorum.
Adamsın adam.
<laughs>
Ya Melis üzülme üzülme bak karnındaki Zabiye yazık.
Neye yazık abi anlamadım ben tam olarak.
Karnındaki Sabiye yazık.
Tabi ne?
Ya işte diyorlar ya böyle karnındaki yavrucağıza yazık diye.
Ha, anladım.
A- Tabii diyorlar. Ben de anlamını bilmiyorum.
Anladım. Ha.
Kaan, bana bunu nasıl yaparsın Kaan?
Ya aşkım ne olur inan bak vallahi doğru söylüyorum ya.
Kadın geldi.
Ya, bu- ya vallahi doğru söylüyorum inan bana inan.
Ben sustum.
Yalan söyleme gözlerime bak bu kez. Yalan söyleme gözlerime bak bu kez, gözlerime bak, gözlerime bak.
Ya bu benim en son üniversiteden sevgilimdi. Vallahi billahi bak o kadar el ele tutuştuk ki maksimum hiçbir şey yok ya.
Üniversitede bu fakirdi. Çocuk yapamaz Melis abla. Değil mi?
Ya Efe.
Heh.
Allah Allah.
Ay.
E ne olacak şimdi?
Yani bir, bir tane daha bebek daha geliyor herhalde. Bilmiyorum ki abi.
Ya hayır saçma diyorum ya olamaz olamaz yalan söylüyor kadın.
Test yaptırmamız lazım abi.
Ya ne testi yaptıracağız?
D N A testi. Çocuk senden mi? Ondan mı?
Ya çocuk olmayacak ki.
Ha, o zaman hamile mi diye test yaptıralım.
Evet o olur bak o olur. O olur harbiden olur ya.
Eğer hamile çıkarsa da D N A testi yaptırırız. Nasıl?
Tamam.
Tamam. Şimdi o kızla abi gidiyorsun, o kızın saçından bir tel alıyorsun, sonra götürüyorsun, tamam.
Tamam hadi bakalım.
Tamam hadi hadi aslanım benim. Melis abla sen de üzülme.
Bu sizin patronunuz var ya, beni hamile bırakıp kaçtı.
Ya söylemesene her şeyler. Ne alakası var öyle bir şey yok. Ya, ya yalan söylediğini biliyorum bak biz bizeyiz doğruyu söyle.
Hain, ırz düşmanı.
Neden böyle yalan söylüyorsun?
Do- doğru söylemiyorum. Yalan söylemiyorum.
E, doğru söylemiyorum ağzından kaçırdın işte. Do- doğrusu ne?
Hayır, hayır. Doğrusu hamileyim.
Tamam yürü hastaneye gidiyoruz yürü.
Gelmiyorum, gelmiyorum.
Ya ni- niye gelmiyorsun? Gelmek zorundasın.
Tamam geliyorum, tamam tamam tamam.
Ya Allah Allah.
Görürsün.
Büyük bir iftira atmış bize bir de gelmiş şey diyor ya Allah Allah gelmem diyor.
Hamile çıkınca böyle maymun gibi kalacaksın, tamam mı?
Tamam bakalım göreceğiz göreceğiz.
O bütün servetini alacağım elinden.
Ha, senin hangi amaçla geldiğin anlaşıldı.
Ben D N A testi, e, hamilelik testi olacağım.
Ee, ta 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 tabii tabii Kaan Bey, bu ne oluyor böyle, siz kim bu? Yani Allah Allah.
Doktor sen kusuruna bakma hamile mi değil mi önce onu söyle. Doğduktan sonra da bebek benden mi değil mi onu araştırırız.
Ee, Kaan Bey yani bu ha- hamile.
Demek ki orada doğru söylüyor. Ama benden olamaz. Benden olamaz.
O bebek doğunca D N A testi yaparız. Az kalmış doğmasına bebeğin. Bir ay falan var.
Of.
Ne oldu?
Ya bunlar niye benim başıma geliyor?
Ne oldu ha?
Ben benden değil o çocuk, biliyorum ben.
Bu var ya, bu ırz düşmanı, hamile bırakıp kaçtı beni.
Yalan söyleyemezsin. Ya bak, bir daha böyle bir şey dersen var ya bak.
Bana şiddet uyguluyor.
Tövbe tövbe.
Hem de şiddet uygulayacak. Bir hamile kadına.
Ya duvarı kırdım, sana mı vurdum sanki?
Bir hamile kadına. Ben polise gidiyorum. Korkuyorum senden. Hain.
Allah ya, ben nasıl bir dünyada yaşıyorum ya Allah billah. Ben gidiyorum ya.
Arkadaşlar abişim hemen sormam lazım ne olmuş ne bitmiş diye. Abiş ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu? Değilmiş değil mi?
Ya hastaneye gittik, hamileymiş ama benden mi değil mi daha o belli değil. Çocuk doğunca bakacağız.
Abo abiş abo hamile miymiş? Bittik biz. Bittik.
Allah bilmiyorum ne yapacağız, ne yapacağız.
Abiş yoksa sen mi çocuk yaptın? Sarhoş muydun?
Yok değildim.
Abi nasıl oldu bu çocuk? Ya yapma sana! Beni çıldırtma.
Değildim. Ya olamaz diyorum. Olamaz olamaz öyle bir şey. Mümkünat bak. Gel bir.
Heh.
Tut elimden. Sağ elimden tut.
Tuttum.
Hamile mi oldun şimdi?
Ya.
Bundan hamile mi olunur?
Ya abi yani böyle diyorsun öyle diyorsun hoş diyorsun da kadın da öyle demiyor. Karnı da öyle demiyor. Doktor da öyle demiyor.
Efendim?
Neyse.
Sen kimsin?
Ne oluyor abi?
Ee, yo, yo seni tanımıyorum. Geliyor musun? Allah. Yo, gelme gelme, ben seni tanımıyorum. Lan yüzüme kapattı.
Abi ne oluyor? Ne oldu?
Ben bir tane kız aradı. Ben Zafinas diyor. Senin bebeğini getiriyorum diyor.
Allah'ım.
Ya oğlum ne oluyor?
Allah'ım. Abi sen neler yaptın? Ne bu? Tam bir zarar mısın sen abi?
Oğlum ne oluyor? Vallahi bak tanımıyorum kızı bile. Zafinas diye isimli bir tane tanıdığım insan yok.
Neyse arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Sağ soldan çıkan videoyu izlemeyi, ortadan kabul etmeyi, sağ soldan çıkan videoyu tıklayın tıklayın. Bakalım diğer videoda arkadaşlar Melis abla gerçekleri öğrenecek, yani neler olacak acaba? Sağ soldan çıkan videoyu tıklayın tıklayın. Hepinizi çok seviyorum abi. Siz görüşmek üzere ve bay bay.